Herkese merhaba. Bugünkü tarifim portakallı irmik tatlısı oldu. Şöyle soğuk bir tatlı arıyorsanız mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. İftardan sonra da inanılmaz hafif oldu. Çok kısa sürede de hazırladım açıkçası. Sizler de hemen kolaylıkla yapabilirsiniz. Yapım aşamasına geçiyorum. Portakallı sosum için üç silme yemek kaşığı nişasta, yarım su bardağı toz şeker, iki su bardağı da portakal suyu ekliyorum. Ocağımı açıyorum ve güzelce karıştırıyorum. Portakallı sosum kıvam alana kadar sürekli karıştırıyorum. Artık kıvamını aldı. bir iki dakika daha kaynatıp altını kapatacağım. Kalıbımın altını ıslattım. Kalan suyu döktüm ve portakallı sosumu ilave ediyorum. Şöyle güzelce eşit bir şekilde yayalım lütfen. Daha sonra ilk sıcaklığa gittikten sonra dolapta bekletelim diğer muhallebimizi yapana kadar. Muhallebimizi yapmak için de bir su bardağı toz şeker, bir su bardağı irmik ve bir litre süt ekliyorum. Şöyle güzelce karıştırmaya başlıyorum. Çok çabuk bir şekilde kıvam almaya başlıyor zaten. Sürekli karıştırırsanız asla sorun yaşamazsınız. Bir pakette vanilya ekliyorum kaynamaya başlayınca. Daha sonra karıştırıp altını kapatıyorum. İlk sıcaklığı gittikten sonra portakallı sosumun üzerine ilave edeceğim şimdi. Evet, ilk sıcaklığı çıktı ve portakallı sosumun üzerine ilave ediyorum. İrmik biraz katı kıvamlı olduğu için lütfen hızlı bir şekilde hareket edelim. Güzel bir şekilde hızlıca düzeltelim. Bunun da ilk sıcağı çıktıktan sonra dolapta üç dört saat kadar dinlendirelim lütfen. Ben üç dört saat kadar dinlendirdim ve şimdi köşelerini çıkarıyorum şöyle parmak uçlarımla yerinden oynatıyorum ve ters çevireceğim şimdi. Az önce de söylemiş olduğum gibi inanılmaz kolay bir tarif oldu. Sizler de kolaylıkla yapabilirsiniz. Şöyle yakından da sizlere göstereyim. Anında çıkıyor zaten. Asla sorun yaşamıyorsunuz. Şöyle güzelce dilimleyip iç dokusunu sizlere göstermek istiyorum. İnanılmaz pratik oldu. Fırın vesaire kullanmadım. Deneyecek olan arkadaşlarıma da şimdiden afiyet olsun diyorum. Hayırlı Ramazanlar dilerim hepinize.